Kocaeli'nin Derince ilçesinde, eşiyle dört yıldır ilişkisi olan kişiyi meyve bıçağıyla sekiz yerinden bıçaklayarak yaralamıştı. Davanın ilk duruşmasında sanıktan şikayetçi olmadığını söyleyen müşteki, "Bu iş benim için utanç kaynağıdır. Bana yapılanları fazlasıyla hak ettim" dedi. Olay, bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, eşiyle dört yıldır ilişkisi olan şahsı görünce kavga etmeye başladı. Kavganın büyümesiyle cebinde taşıdığı meyve bıçağını çıkararak, göğsü başta olmak üzere, toplam sekiz yerinden şahsı bıçakladı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri, yaralıyı ambulansla hastaneye kaldırdı. Polis ekipleri ise kaçan şahsı gözaltına aldı. İfadesi alınan adam, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.